Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Arkadaş burada ne iş yaptığımı sorursanız şu an telefonu elimde zor tutuyorum ama kusura bakmayın. Burası Malatya Yeşilyurt. TOKİ evlerinde çalışıyoruz. TOKİ evlerinin yollarını, altyapılarını yapıyoruz. Sizlere fazla video atamıyorum, kusura bakmayın. Çünkü çok yoğun oluyor. Zamanım olmuyor. Ya da ne bileyim işte size izlettirecek, çekecek bir şey bulamıyorum yani. Ondan dolayı bazen böyle uzun süre videolar gelmiyor. Çekemiyorum, atamıyorum. Kusura bakma şimdi. Arkadaşlar bu arada herkes izleyen arkadaşlar, videoma denk gelen arkadaşlar, rica etsem kanalıma abone olup beğeni yapar mısınız, yorum yapar mısınız? Ki kanalımız biraz büyüsün arkadaşlar. Sizden ricamdır. Şimdi videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.